Yoksa sıkıntıları görmüyor değilim. Sıkıntıları görüyorum, kabul ediyorum ve bunun üzerine biz ne yapıyoruz onu anlatmaya çalışıyorum. Ancak Türkiye'de olup biten meseleyi, yaşadıklarımızı Avrupa ile, Amerika ile, bütün dünya ile beraber kıyas etmek gerektiğini, sonuç itibariyle bunun sadece Türkiye'yi etkileyen, Türk insanını etkileyen, ülkemizi etkileyen bir sıkıntı ve bir kriz olmadığını, dolayısıyla bugün yüz elli euroya dolan bir poşet Fransa'da, Almanya'da yedi yüz elli sekiz yüz euroya doluyor. Dolayısıyla orada da yüzde altı yedi oranında birlerin altındayken enflasyon yüzde altı yedi oranında altı yedi kat artmış bir enflasyon.
Yüzde altı yedi enflasyonla o kadar fark olmaz. yüz elli eurodan altı yüz yedi yüz euroya çıkmaz.
Şöyle, şöyle, hayır bunu
Bir hesap hatanız var. Sonradan böyle bu açıklamalar sosyal medyada çok çek, e, kullanılıyor.
çok açık bir şekilde bunu şöyle Fransa'da Fransa'da yaşayan e, oradaki yakınlarımızdan hareketle e, daha önce yüz elli euroya doldurduğum poşeti yedi yüz elli euroya doldurur noktada geldim noktası e, gerçekten önemli.
Onun için sizi uyarıyorum.
Çünkü e, sonuç itibariyle
Bu dediğinizin olması için oradaki enflasyonun bahsettiğiniz yüzde yedi değil, yani yüzde iki yüz üç yüz falan olması gerekir.
işte hayır, yüzde altı ile çarptığınız zaman zaten o rakam alırsınız. Yani e, yüzde beşle yüzde beşle bakın yüzde yüzde beşle çarptığınızda da alırsınız onu.
<laughs> Bence bir matematik hatanız var ama önemli değil.
Yüzde yedilere varan bir enflasyon, yani birin altındayken yüzde yedilere varan bir enflasyonun yedi misli artış olarak karşına çıktığını vatan e, bunu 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 şunu şunun için söyleyeceğim.
Yedi mis, tamam. Bence burada bir matematik hatası yapıyorsunuz ama önemli değil.
Hakikaten bu konuda gerçekten e, fiyat dengesi yönünden bakıldığında hem e, Avrupa'da bir sıkıntı söz konusu enerji fiyatlarında, doğalgaz, elektrik fiyatlarında büyük bir yükseliş söz konusu. Bunun Türkiye'de yansıması söz konusu.